Nereye?
Vallahi yeter artık. Gideceğim şu Seval'le konuşacağım. Ya bu kadın gözümün içine baka baka yalan söylüyor ya. Ayrıca bu en son evlilik teklifi olayı da bence çok fazla oldu yani.
Hayır, hayır, hayır. Konuşmayacaksın. Şimdi değil. Daha değil ya. Ayrıca sen bana söylemeden niye gidip konuşuyorsun?
Söylemedim. Söylesem ne fark eder? Vallahi bu mevzu uzadıkça bak benim de sinir katsayım artıyor ya. Ya vallahi bir kazaya belaya sebebiyet vermekten korkuyorum. Yani bu bir nevi felaketi önceden bildirmek gibi bir şey ya. Ne yapıyorsun Esin? Çocuk musun ya? Ver şunu.
Vermem. Önce sözü vereceksin. Gidip Seval'le konuşmayacaksın.
Kızım bak benim asabımı bozma. Vallahi camdan atlar yine giderim ha. Ver şunu.
Vermeyeceğim.
Aa, ama bu kadarı da fazla canım. Olacak iş var, olmayacak iş var. Her şeyi anladık da yani bu evlenme teklifi neden?
Bu işin içinde bir bit yeniği var, ben söyleyeyim.
Bit mit yok işte, Seval var ya. Onun sesi miydi bu?
Ne yapıyorsun? Ya!
Ben onu kendi düğününde bütün mahallenin gözünün önünde göndereceğim. Arkasından da tef çalacağım.
Tef mi çalacağım? Ay senin fantazine tüküreyim. Tef çalacağım.
Hakkım ama.
Tef çalmak mı?
O kızı hayatımızdan çıkarmak.
O tabii hakkın.
Şevkat! Aç kapıyı, konuşacağız seninle.
Kapıyı açıyorum mu açmıyorum bak ona göre hani rövanş babında şey yapacağım kapıyı. Benim camdan.
Kırar mı? Sen hemen yukarı çık. Ben de şu kapıya bir bakayım hadi koş. Yukarı çık, aç kapıyı. Yukarı çık, ben de şunları şey yapayım.
Lan Şevo.
Tamam ulan!
Açmıyor baba.
Yapacak bir şey yok. Hadi.
Çekilin abi.
Tamam ama yavaş. Ay.
Ben niye saklanıyorsun? Öz, öz! Ne oluyor lan?
Selamun aleyküm. Kardeşim kapıyı öyle bir cam rövanşı yaptım bir bir hesabı.
Siz hayırdır ya?
Vallahi hayır mı şer mi onu sen diyeceksin. Ata aldı kardeşim benim. Bakacağız o mevzulara hep.
Ta, tamam ya, sonra konuşuruz bunu. Benim şimdi bir acil çıkmam lazım da.
Açıklama yapmadan hiçbir yere gidemezsin Şevkat.
Oğlum sen laftan anlamıyor musun? İşim var diyorum, çıkmam lazım ya.
Ne işi ya bu? Geçiştiriyor bizi ha.
Şevkat, hiç bizi sepetlemeye kalkma. Konuşacağız.
Bana bak lan. Misafirin mi var lan senin? Ha kurnaz.
Yok oğlum ne misafiri ya Allah Allah.
Şevkat, neler oluyor oğlum? Bu olanlar hiç normal değildir.
Evet, bu evin hali hiç normal değil Şevkat. Kim vardı?
Gördüğüm kadarıyla mahalle halkı.
Onu demiyorum. Biz buraya gelirken sesler duyduk. Ve izler çok taze, fazla uzaklaşmış olamazlar.
İçlerinden bir tanesi de yaralı galiba. Periyodik kan izi dökmüş. Onları da takip edek. Hansel Gretel gibi kan dökmüşler. Yok oğlum kimse anlamıyor musun?
Çok yaşa.
Niye söylemiyorsun lan? Ha?
Aa, Esin burada. Esin'dir. Ah be. Ay bu kızın yaptıkları şeytanın aklına gelmez.
Ya kaç kez aramızı bozdu bizim Şevkat'le.
Ama ben bu Seval'i tanıdığım kadarıyla bu evlilik mevzunda geri vites yapar bu. Görmediniz mi ya o evlilik muhabbeti geçince bile nasıl beti benzi attı?
Evet. Benim bir fikrim var. Git Seval'e bir çanta dolusu para ver, amcamdan miras kaldı de. Eminim üstüne balıklama atlar.
Mükemmel bir fikir lan Eko. Şimdi mi buldun bunu?
Evet.
He yani el parası diyorsun ha?
Hop hop. O ne öyle lafları falan?
Hayır, yok o lafın gelişi oluyor.
Gelmesin o laf öyle.
Peki parayı nereden bulacağız kardeş? Ne? Var mı kıyıda köşede birikmişin?
Bende yok.
O iş bende lan Şevo. Oğlum şimdi kırtasiyelerde bu oyuncak para hesabı, sahte paralar var ya, onlardan alacağız baba. Anlatabiliyor muyum? Böyle destelerin üstüne gerçek paraları çakacağız, altlarına sahte para hesabı. Da. Gerçek parayı nasıl yapacağız lan? İki üç bin papel yapar yine nereden baksan.
Yine bir imece yapacağız.
Ya tamam artık. Neyse ne de. Şimdi işte diyeceğim arkadaşlar, mevzu buradan dışarı çıkmasın. Tam başkası duymasın ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.